Can evladım.
Efendim babaanneciğim.
Evladım, markete gidip iki tane ekmek alman gerekiyor. Gider misin?
Tamam babaanneciğim, hemen gidip alıyorum.
Yemekleri beğendin mi evladım?
Evet babaanneciğim, ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun güzelce ye. Sana Pepe açalım mı?
Açalım.
Olamaz, yine çürüyoruz. Keşke bizi paketimizden çıkarmasalardı. Yine çöpe gideceğiz.
Çocuklar, ders zamanı.
Olamaz, yine çürüyoruz. Keşke bizi paketimizden çıkarmasalardı. Yine çöpe gideceğiz.
Hayırlı işler Ahmet abi. Bugün de ekmeklerimi satamadım.
Fırıncı Ahmet amca, bizi çöpe atma. Lütfen. Ekmeklerimizi kapalı kutularda saklamalıyız. Ekmeklerimizi açık bırakırsak onlar çürür ve çöpe gider. Arkadaşlar, ekmeklerimizin ne kadar üzgün olduğunu gördük değil mi? Onları üzmemeliyiz. Onları güzelce tüketmeli, karnımızı güzelce doyurmalıyız. Annemizin sözünden çıkmamalıyız. Kendinize iyi bakın. Güzelce beslenin, olur mu?